Merhaba arkadaşlar. Hepinize hayırlı bayramlar. Arkadaşlar bugün bayramın ikinci günü. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Ve inşallah nice sağlıklı, huzurlu bayramlara sevdiklerinizle beraber ulaşmanızı temelli, temenni ediyorum. Ve tabii ki inşallah bayramlar ve önümüzdeki günler, yani yeryüzünde yaşanan zulümlerin bitmesine ve barışın gelmesine bir vesile olur inşallah. Evet arkadaşlar, esas mesajım bu ama tabii bir de arada özellikle soruları olan arkadaşlarımız vardı. Bu sorulara da bir cevap vermek istedim. Bir dersimden kaldım, dönem bittikten sonra o sınava nasıl gireceğim demiş Fatma. Ee, elbette ki üçüncü dönem sınavına girebiliyorsan üçüncü dönem kayıt yenileme yaptırarak Temmuz ayında, Temmuz'un yirmi ve yirmi birinde sınav. O tarihlerde sınava girdiğinde o tek kalan dersi de vermen mümkün. Bu arada yeri gelmişken hatırlatalım arkadaşlar, bayramdan sonra on yedi Nisan, çarşamba günü on yedi Nisan itibariyle sınav sonuçları açıklanacak. Ve sınav sonuçları açıklandıktan sonra yani birkaç gün içerisinde ya da e, o ay içerisinde, Nisan ayı içerisinde en geç üçüncü dönemle ilgili kayıt yenileme ve ilk kayıt kılavuzları yayınlanır ve kayıt yenilemeler başlar. üçüncü dönem sınavında geçen yıllarda on sekiz yaşından büyük olanlar için ilk kayıtlar açılmıştı. Bu dönemde inşallah böyle olacağını umuyorum. Ee, onun dışında ilk kayıt olayı üçüncü dönemde olmuyor arkadaşlar. Ve sadece yaşı on yediyi tamamlamış olanlar, yani on dokuz Temmuz iki bin yedi ve veya daha öncesinde doğmuş olan arkadaşlarımız üçüncü dönem sınavına girebilecek diye tahmin ediyoruz. Dediğim gibi tüm bunları kayıt kılavuzu yayınlandığında göreceğiz. Kayıt yenileme tarihi ne zaman hocam diyen arkadaşlarımız için de şu an kayıt yenileme için verilmiş belli bir tarih yok. Ee, dediğim gibi ancak kayıt duyurusu ve kayıt kılavuzları yayınlandığında bunu birlikte göreceğiz ve tahminen Nisan ayı içerisinde on yedi Nisan'dan sonra bu duyuru yayınlanacak. Bir arkadaşımız sormuş e-sınav nedir diye. Buna da kısaca bir cevap verelim. Arkadaşlar e-sınav bu dönem, yani ikinci dönem daha doğrusu Mart ayı içerisinde ortaokullu öğrencilerin girdiği bir sınav. Daha önceden açık lise için ve açık ortaokul için e-sınavın sözü çok edildi ama bir türlü olmamıştı. Bu dönem ilk uygulaması ortaokullarla gerçekleştirildi. E-sınavda e-sınav merkezleri var arkadaşlar. Büyük ilçelerde ve her ilde Ki bazı illerde bu sayı çok fazla olabiliyor. İstanbul'da bildiğim kadarıyla on dört on beş tane e-sınav merkezi var. Ankara'da birkaç tane, diğer illerde de en az birer tane var. Ve işte bu e-sınav merkezlerinde bilgisayar ekranında, yani kağıda kaleme ihtiyaç kalmadan sadece kimlik kartınız ve sınav giriş belgenizle gidip sınava giriyorsunuz. Tabii ki kağıt kalemi karalama amaçlı olarak kendi yanınızda götürebilirsiniz. Müsvedde olarak kullanmak için. Evet e, ve tabii gözetmenler nezaretinde oluyor. Dolayısıyla sınav bir tür online sınav ve sınav sonucunu sınavdan çıktıktan hemen sonra bilgisayar ekranında orada e-sınav salonunda görmeniz de mümkün. Ya da Ölçme Değerlendirme Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün sayfasından daha sonra girip görmeniz mümkün. Resmi açıklamalarsa diğer sınavlarla birlikte, yani yüz yüze sınav sonuçlarıyla birlikte olur ki e-sınava giren ortaokul arkadaşlarımız da on yedi Nisan'da kendi sayfalarında hem sınav sonuçlarını görecekler hem de e, sınıfı geçip geçmediklerini ya da mezun olup olmadıklarını da görebilecekler. Evet, e, son olarak üniversite sınavına hazırlanan bir arkadaşımızın Bengisu'nun sorusu var. Buna da bir bakalım. Hocam kredim yüz yetmiş üstü, sadece din kültürü yedi ve inkılaptan kalmışım, Y K S'ye gireceğim. Eğer üçüncü dönem sınavlarında bu dersleri veremez isem mezun olamaz mıyım? Veya Y K S tercihlerimi ne yönde etkiler? Evet, üçüncü dönem sınavında da bu dersleri veremezsen, eğer ki o derslerin sınavına üçüncü defa girişin değilse o zaman mezun olamazsın. Ee, ama Y K S tercihini ne yönde etkiler? Mezun olamazsan da sorun olmaz. Çünkü Y K S'ye girip yeterli puanı alıp bir bölümü tercih edip kazandığında ek sınava girme hakkın olacak. Ek sınavda bu dersleri geçemesen bile sadece sınavına girip birkaç tesadüfi karalama yapıp işaretleme yapıp çıksan bile o derslerden muaf olarak mezun olman mümkün. Edebiyat dışındaki zorunlu dersler için bu imkan var. Ama dediğim gibi üç kere o derslerin sınavına girmek, fiilen girmek şartı var. Sadece kayıt yenileme yaptırmakla bu şart gerçekleşmiyor. Bu yüzden sınava fiilen girme diye bunun altını çiziyorum. Evet, e, ama şu an kafaya takacağın hiçbir şey yok. Ağırlığını tamamen Y K S'ye verebilirsin. Zaten Haziran ayında bildiğiniz gibi sekiz dokuz Haziran'da Y K S sınavları T Y T ve A Y T şeklinde peş peşe yapılacak. Dolayısıyla Y K S'ye girecek arkadaşlarımızın şu an bütün ağırlığını bu sınava vermeleri en doğrusu.
Feryal teşekkür ediyor. Allah razı olsun diyor. Ben de arkadaşlar sizlerden Allah razı olsun diyorum. Elimden geldiğince inşallah yanınızda olmaya çalışacağım. Devam edeceğim. Evet, e, kayıt yenilemeyi kaçırdım hocam. O sınava o yüzden giremedim demiş Muhammed. İşte tam da bu nedenle e, birkaç gün önce, bayramdan önce bir video eklemiştim. E, arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açın ki gelişmelerden günü gününe haberdar olabilirsiniz. Ve zaman zaman şimdi yaptığımız gibi bakın, zaman zaman eklediğimiz videolarla sizleri yani gündemle ilgili, önümüzdeki günlerde sizi neyin beklediğiyle ilgili bilgilendirelim. Evet arkadaşlar, tekrardan nice bayramlara diyorum. Hepiniz için inşallah hayırlı bir ve tabii ki neşeli bir bayram geçiyordur. Ve inşallah mazlum olan, zulüm gören insanlar için de bu zulümlerin bir an evvel bitmesine bir vesile olur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.